Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gizlenen ahirzaman mucizelerinden on iki. Halley kuyruklu yıldızının geçişi.
Hicri bin dört yüz altıda yani miladi bin dokuz yüz seksen altı yılında Halley kuyruklu yıldızı dünyamızın yakınından geçmiştir.
Bu kuyruklu yıldızın geçişi sıradan bir olay değil, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bin dört yüz yıl önce haber verdiği bir harikadır.
Dikkat edin! Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu mucizelerini gizliyorlar.
O, Mehdi gelmeden önce doğudan ışık veren bir kuyruklu yıldız görünecektir. Halley'in hareket yönü doğudan batıya doğrudur. Tam Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin söylediği gibi. Yüzlerce yıl öncesinden bir kuyruklu yıldızın geçişini haber vermesi kuşkusuz Peygamberimizin mucizesidir. Ne var ki bu mucizeleri televizyon kanallarında, gazetelerde, sohbet programlarında pek duymazsınız. Çünkü bazı İslam alimleri bu mucizeleri anlatmıyor, saklıyorlar.
Dikkat edin! Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu mucizelerini gizliyorlar.
Peygamberimizin Halley yıldızı ile ilgili verdiği başka detaylar da var.
O yıldızın doğması, güneş ve ay tutulmasından sonra olacaktır.
Halley, bin dokuz yüz seksen bir ve bin dokuz yüz seksen iki yani Hicri bin dört yüz bir bin dört yüz iki yıllarında meydana gelen ay ve güneş tutulmalarından sonra görülmüştür. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kendisinden bin dört yüz yıl sonra yaşanacak bir olayı bu kadar detaylı bildirmesi sürekli anlatılması gereken bir mucizeyken bazı alimler tarafından gizlenmesi samimi bir tavır değildir.